Şimdi de iş dünyası olarak İstanbul'da bulunan TEKTEM Makina'dayız. TEKTEM Makina 1990 yılında temizlik alanında hizmet vermek için kurulmuş. Ancak Türkiye'deki endüstriyel temizlik makineleri alanındaki boşluğu keşfederek 3 yıl sonra bu alana yönelmiş.
Cleanvac markasıyla bu üretimini 50 çeşidin üzerinde ürünle buluşturdu ve TÜBİTAK'la yapılan çalışmayla bilgisayarlı otomatik halı yıkama makineleri geliştirdik. Biz bilgisayarlı otomatik halı yıkama makinelerini özellikle halı yıkama firmaları için daha kaliteli halı yıkayan, fazla personele ihtiyaç duyulmayan otomasyon bir makine olarak geliştirdik ve bunu şu an Türkiye'de 40'ın üzerinde şubemiz kullanıyor. Ayrıca yurt dışına ihracatlarımız var. Şubemiz olmayan firmalar da aynı şekilde bu makineden faydalanabiliyorlar.
Hamit Bektaş ürettikleri makinelerin özelliklerini böyle anlatıyor.
Bu makinamızın özelliği yaklaşık 4-5 dakikada bir halıyı hiç elemana ihtiyaç duymadan yıkayabiliyor. Şubelerimize biz teknolojinin yanında tedarik malzemeleri de sağlıyoruz. İşte halılar yıkandıktan sonra koku yapmayacak, müşteriye daha iyi ambalajda teslim edilmek üzere özel halı kılıflarımız var. Bitkisel şampuanlarımız var. Biz bunları şubelerimize çok uygun şartlarla tedarik ediyoruz. Şubelerimizin teknolojilerini son sistem makine olarak veriyoruz ve bunlarda da belli uygunluk vadeler sağlıyoruz. İnsanların çalışıp ödeyebileceği şekilde.
Bugün temizlik sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri haline gelen Tektem'in Genel Müdürü Hamit Bektaş, 20 yıllık deneyimi şubelerine ve şube zincirine katılmak isteyenlerin hizmetine sunduklarını ifade ediyor.
Artık zincir olma devri. Çünkü insanlar tek başına bir işletmenin altından kalkamayabiliyor ama bu işletmeler bir araya gelip bir zincir oluşturduğu zaman çok daha kurumsal olabiliyorlar. Problemlerini çok daha kolay çözebiliyorlar. Biz yaklaşık 20 yıldır halı yıkama, koltuk yıkama üzerinde hem hizmet firması olarak hem makine imalatçısı olarak geniş bir tecrübemiz var. Biz şubelerimizle bu tecrübemizi paylaşıyoruz. Buna ilave olarak reklam gücümüzü bu şubelerimizin kullanımına sunuyoruz. Yani bir işletme kurulduğu zaman karşılaşacağı birçok problemi biz ana firma olarak bunları biz çözüyoruz. Sadece şubelerimiz o bölgede bizden aldığı reklamla, bizden alacağı teknolojiyle bölgesinde hizmet veriyor ve başarılı olma şansını çok çok daha yükseklere çıkarıyor. Böyle bir ortaklık yapıyoruz şubelerimizle ve şu an yeni şubelikler vermeye devam ediyoruz.
Şimdi bunun için tabii ki bir 100-150 metrekare asgari bir yere ihtiyaç var. İkincisi müşteri memnuniyetine önem vermelerini biz özellikle istiyoruz. Çünkü o bölgede hem yıkama kalitesi olarak hem hizmet kalitesi olarak en iyi hizmeti vermek durumundalar. Çünkü oradaki şubemizin kalite anlayışının zayıf olması diğer şubelerimizi de olumsuz etkileyebiliyor. O anlamda biz bu anlayışta olan arkadaşlarımıza gerekli ödeme kolaylıklarıyla gerekli know-how'ı verebiliyoruz.
Bugün 60 çeşite yakın makine ürettiklerini belirten TEKTEM Genel Müdürü Hamit Bektaş, çok sayıda ülkeye de ihracat yaptıklarından bahsetti.
Endüstriyel temizlik makineleri ülkemizde yeni yeni gelişiyor ve bu sektöre de yatırım yapmış firma olarak biz öncelikle sanayi tip süpürgelerin üretimine başladık. Daha sonra halı ve koltuk yıkama makinalarını sanayi tip olarak ürettik. Bunun yanında basınçlı yıkama makinalarımız bu özellikle oto yıkamalarda yoğun bir şekilde kullanılıyor. Fabrikalarda geniş alanlarda zemin temizleme otomatlarımız var. Yani bunlar çok az personelle çok daha hijyenik temizliği yapabilen makineler. Yani kısacası endüstriyel temizlik makineleri hijyenik ortamları ekonomiyle elde etmenizi sağlıyor. Ve biz de bu konuda Türkiye'de 60 çeşide yakın bir üretim kazandırdık. Ve bunu sadece Türkiye değil tüm dünyaya da ihraç ediyoruz.
Genel Müdür Hamit Bektaş, Türkiye'nin birçok sektörde elde ettiği uluslararası rekabet gücünü endüstriyel temizlik makinelerinde de yakalayacağı görüşünde.
İnşallah tekstilde olan gelişmeyi biz temizlik makinelerinde yaşayacağız. Yani bu süreç Türkiye'nin lehine olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de üretilen bir ürünlerin Avrupa'daki ürünlerle rekabet şansını biz çok iyi görüyoruz. Çünkü firma olarak biz bunu yaşıyoruz. Yani daha önce İtalya'dan alan birçok müşteri şu an bizden bu makineleri tedarik edebiliyor.